Line T V'den hepinize mutlu ve sağlıklı günler. Evet sevgili seyirciler, bir Engelleri Aşanlar programında daha sizlerle birlikteyiz. Bugün yine Bursa'nın Yenişehir ilçesindeyiz ve abartmadan söylüyorum, Yenişehir'in en kahraman, en çileli annelerinden birisiyle beraberiz. Evet sevgili seyirciler, gerçekten hayatı çileyle geçmiş, otuz iki yıl bir engelli evladına bakmış bir ablamız Vildan Killaz'la birlikteyiz. Vildan abla merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle teşekkür ediyorum. Bizi evine konuk ettin.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, inşallah keyifli bir sohbet yapacağız seninle.
İnşallah.
Ee, az önce söylediğim gibi gerçekten e,
Abartınız gibi geldi biraz.
yani abartmadım ben. E, sizi yakından tanıyorum. E, çok genç yaşta eşinizi kaybettiniz. E, ardından otuz iki yıl engelli bir evladınıza baktınız ve e, Ali gerçekten e, Yenişehir'in en ağır engellerinden bir kardeşimizdi.
Öyle.
E, iki yıl önce aramızdan ayrıldı. Bugün sizinle Ali'yi konuşacağız, sizi konuşacağız, hayatınızı konuşacağız. Ee, önce sizi bir tanıyalım kısaca.
Ben Vildan Killaz, Bilecik doğumluyum. Hmm, nasıl söyleyeyim şimdi, heyecanlandım da biraz, Ali deyince zaten duygularım da depreşiyor. Ee, evlendikten sonra Ali dünyaya geldi. İşte Ali'ye geçeyim ben hemen, öbür günleri hep unutmak istiyorum, hatırlamak istemiyorum.
Hı hı.
Ali zaten hep aklımda duruyor.
Hı
Ee, çok e, Allah'ın bana verdiği bir nimet için çok böyle duacıyım. Oğlum olduktan sonra hayal kırıklığına da uğradım ve mutlu da oldum yani. Biz onun hastalığını duyduktan sonra zaten hayatımız çok kötü geçti. E, eşim rahmetlik e, çok böyle duygusaldı, çok evlatlarına düşkündü. İki tane oğlum var bu arada. Ondan sonra e, Ali en büyüğü.
hı.
İşte zor bir dönemlerden geçtik ama ben şimdi o zaman hiç ne yoruldum, ne bir şey yaptım. Mesela eşimi kaybetmeden önce zaten e, şeydim, hani çocuğum engelli olduğu için kabullenemiyorsun. Zaten bunu hiçbir aile kabullenemiyor.
Hı hı.
Aslında hemen kabullenmemiz lazım. Kendimiz açısından çok çok iyi olduğu için. E, ama bunu kabullenemiyorsun tabii. Daha sonra doktorlardan duyduklarını şey diyorsun, kendini psikolojikman etkileniyorsun. E, bunu ben işte eşim varken işte biz bunu pek o kadar anlayamadık. İkimiz beraber paylaştığımız için daha böyle birbirimize destek olmaya çalıştık. E, daha böyle üstünden e, gelmeye çalıştık. Ama ben eşimi kaybettikten sonra yapayalnız kaldım. Çocuklarımla beraber.
Zor bir dönem.
Antalya'da, e, Antalya'ya gelin gittiniz. Antalya dönüşü tekrar Yenişehir'e döndünüz.
Aynen öyle. Eşim.
Yenişehir'de anne baba ocağına geri geldiniz.
Eşim Antalyalıydı. Aynen öyle oldu.
E, Ali gerçekten ağır engelli bir kardeşimizdi ve otuz iki yıl siz Ali'nin yanından hiç ayrılmadınız.
Evet. Hayır, ayrılma imkanım yoktu.
Çok iyi baktınız Ali'ye.
Affedersiniz lavaboya bile gidemiyordum.
Evet.
Yani o kadar e, zor bir çocuktu.
Yani e, Vildan abla, ben sizi çok iyi tanıyorum. E, izleyicilerimiz de tanıyacak inşallah programdan sonra. E, Ali'ye çok temiz baktınız, çok iyi baktınız. E, Ali ile günleriniz nasıl geçiyordu?
Elimden geldiği kadar.
Yani Ali e, sorunlu, gerçekten ciddi sorunları olan bir çocuktu. Neler yapıyordunuz? Ali ile nasıl geçiyordu günler?
Ya
Çünkü ben biliyorum gece de uyumuyordunuz.
gece uykularımız zaten yoktu. Ali çok ağır düzeyde, işte serebral palsi diye tanı kondu. Ondan sonra mentali çok ağır düzeydeydi. Bir de babasını kaybettikten sonra yedi yaşında babası ölünce Ali psikolojikmen tedaviye de cevap vermedi. İçine iyice kapandı. Daha olayları büyüdü, daha sorunları büyüdü. Tabii büyüdükçe bunu zamanla ergenlik problemleri eklendi. Ali bir bebekti. Tamam otuz iki yaşında diyordunuz ama bir bebekti. Ben verirsem yemek yiyordu, ben su verirsem içiyordu. Uyku hiç uyumuyordu, sadece bağırıyordu. Ve tıbben bunun e, sorunları da çözülmedi. O kadar psikolojik ilaç kullandığı halde biz onu hiç sakinleştiremedik. Gece uykumuz hiç yoktu, ben de uyumuyordum. Mesela gece gündüz hep uykusuzdum. Bunda benim ailemin de çok e, desteği oldu. E, annem babamın yanında kalıyordum. E, ondan sonra onlar bana çok destek oluyordu. Ben sadece Ali ile ilgileniyordum. Ama Ali'miz dediğiniz gibi, hani demek de istemiyorum, arkasından konuşmak istemiyorum. Çok pırlanta gibi, pırlantamdı zaten benim o. Çok değerliydi benim için. Bunu da kaybettikten sonra çok çok anlıyor. Ee, anladım zaten. Bunu da bütün ailelere söylüyorum ki herkes elindeki pırlantanın değerini bilsin. Rabbim bir kapıyı kapatırsa öbür kapıyı açıyor. Ama şey diyemedim. Ee, çok e, çekmesi de e, onunla yaşaması da çok zor.
Evet. Ve sevgili seyirciler, biz e, Ali ile e, bir İzmir'de bir psikolog, psikiyatrist duyduk.
Çok zor yani.
Ünlü bir psikiyatrist dediler. Ali'nin bazı sıkıntıları vardı. Bunları gidermek açısından İzmir'e gittik Vildan ablayla birlikte. O zaman dönemin belediye başkanı sağ olsun bize ulaşım konusunda yardımcı olmuştu.
Allah razı olsun.
E, psikiyatriste gittik. E, Ali'nin sorunlarını Vildan ablayla psikiyatrist konuşmaya başladı ama gerçekten ünlü bir psikiyatristti. Vildan ablayla tıp dilinde konuşmaya başladılar. Ben de yanlarındayım. E, o psikiyatrist dinledi Vildan ablayı, Ali'ye inceledi. Zile bastı. Sekreter kızı geri çağırdı. Dedi aldığımız ücreti iade edelim hanımefendiye dedi. Dedi abla bir diploman olsa sen benden iyi psikiyatrist olmuşsun dedi. Gerçekten her şeyi biliyorsun dedi. İyi yetiştirmişsin kendini dedi. E, ondan sonra dedim hocam Ali'nin bazı problemleri var. En azından uykusu, uyku problemi var. Biraz ilaçlarını yükseltebilir miyiz demiştim Ali'ye. O zaman doktor bana şunu söylüyor, hiç unutmuyorum. E, Ali annesinin anlattığına göre on tane hap kullanıyor. Bu on tane hapın bir tanesinin çeyreğini sen yutsan on beşine uyanamazsın demişti. Ya benim Ali'ye verebilecek hiçbir şeyim yok. Allah Ali'nin annesine yardım etsin demişti.
Ve gerçekten Vildan abla, e, ben sınavı geçtiğini düşünüyorum. Ali ile çok çok iyi, yani çok temiz baktın.
İnşallah Rabbim hepimizi şefaatine nail etsin.
Ve az önce de söyledim, çok tecrübeli bir annesin. Özellikle an-, engelli anneler konusunda çok tecrübeli bir annesin. Ve bugün de hala Yenişehir'deki tüm engellerin annesi gibisin. Bir yerde engelli duyduğun zaman koşa koşa gidiyorsun. Özellikle yeni engelli olmuş annelere gidip onlara destek olmaya çalışıyorsun. E, engelli annelerinin az önce sen de söyledin en büyük problemi evladının engelini kabul etmiyor. Hala günümüzde bu maalesef kanayan bir yara gibi.
Aynen öyle.
E, engelli annelerine, özellikle yeni engelli olmuş, yeni doğmuş engelli olmuş annelere bir mesajın, bir tavsiyelerin olabilir. Çünkü çok önemli, çok değerli senin o tavsiyelerin.
E, tabii tavsiyelerim olmaz olur mu? İlk önce çocuklarını hemen kabullensinler ve kendilerine eğitsinler. Hani çocuklarını tanısınlar, çocuklarına ne yapabileceklerini ona göre bir yol çizimi, e, geç, yola geçsinler. E, en azından şey diyemedim. Mesela ki çocuğu e, neyle yatkın, müziğe yatkın, el işine yatkın, o noktasını bulsunlar. E, onu bulduktan sonra zaten işler de kolayına gider. Eğitime zaten şimdi şu, önceden biz mesela bu sıkıntıları çok yaşadık. Böyle kurumlar olsun, eğitim amaçlı biz mesela öyle bir aşamaya geçemedik. Kendim beni eğittikten sonra Ali'ye daha faydalı olmaya başladım. Benim mesela oğlum on altı yaşında e, tuvalet eğitimi almaya başladı ama ben bilinçsizim. Sadece bize dedikleri işte sevgi gösterin. Hayır, sadece sevgi değil, komutlar da verilecek çocuklara. Mesela ki durdurmasını bileceğiz, e, oturtturmasını bileceğiz ama biz buna e, sadece sevgiyle karşılık verdiğimiz zaman ne çocuğumuza faydalı olabiliyoruz, kendimiz de zarar görüyoruz, çocuklarımız da zarar görüyor. İlk önce kendimizi eğitmemiz lazım bu konuda. Ben sadece bunu söyleyebilirim yani.
Ve siz onu çok sık kullanıyorsunuz. E, engelli çocuklardan çok önce annelerin eğitilmesi lazım diye kullanıyorsunuz.
Bence de çok anneler mesakini kabullendikten sonra kendilerini, e, çocuğuna karşı nasıl davranacaklarını öğrenmeliler. Sadece bu, ondan sonra zaten gerisi çorap söküğü gibi gelir yani.
Aslında Vildan abla gerçekten, e, engellilik bir kader değil. Yani, e, bugün günümüzde bakıyoruz engelli çocuklara bir fırsat verildiğinde neleri başarıyorlar.
Evet.
E, önemli olan dediğiniz gibi önceden ilk planda kabullenip eğitimine başlamak, işte çeşitli tuvalet eğitimi, yemek içme eğitimi, bunları verebiliriz ama, e, Ali'nin öyle eğitimleri de maalesef yoktu.
Aynen öyle. Hayır, öyle bir şeyimiz yoktu zaten. Biz mesela rehabilitasyona falan gittik ama e, verileceklerin hepsini aldı çok şükür. Fiziksel zaten bir şeyimiz yoktu. Beyin hücrelerimiz ölü olduğu için zaten Ali yürüyüp konuşamıyordu. E, zekası da zaten mentali o dönem e, sadece o bölümü şey ölüydü. O yüzden biz hani elimden geldiği kadar ben imkanlarımın el verdiği kadar şimdi yine devlet sağ olsun, Allah razı olsun, hani e, sağlık yönünden de çok e, şey duyarlı davranıyor.
Hı hı.
E, eğitim konusunda da çok duyarlı davranıyor. Mesela bakım ücreti veriliyor. Bizde bizim hani Ali'nin eğitim alacağı dönemde öyle bir imkanlarımız hiç yoktu. Biz kendi kendimize uğraştık. Ben elimden geldiği kadar tedavisini de yaptırmaya uğraştım. Eğitim konusunda tabii diyorum on beş yaşından sonra başladık her şeye yani.
Evet.
E, bizim programlarımızı daha önce izleme şansınız oldu mu?
İzledim. Çok güzel, beğeniyorum.
E, şöyle, e, bu zamana kadar yaptığımız tüm programlarda bütün engelli annelerinin söylediği şu var. E, evde bakım maaşı alan annelerin sosyal güvencesini devlet ödesin. Bunun en açık örneği sizsiniz aslında.
O zaten kanayan bir yara.
Yani şöyle, e, siz otuz iki yıl Ali'nin yanından hiç ayrılmadınız.
Bana sorarsanız. Evet.
otuz iki yıl sonra Ali vefat edince sosyal güvenceniz yok. E, neler söylemek istersiniz bu konuda?
Neler söylemek isterim? Mesakin bakım ücreti verilen aileleri özellikle araştırsınlar. Mesakin çalışma imkanımız zaten yok. E, ben diyorum ya, hiç benim kendi özel bir yaşantım yoktu. Ondan sonra uykum bile yoktu. E, çalışma imkanım zaten olamazdı. O yüzden, e, çalışamadığım için, e, şimdi bir sigortam olsaydı ben de emekli olurdum. Şu anda ben mesela şu andan sonra da çalışamam. Ali öldükten sonra sağlık problemlerim de yok. E, sigortam da yok ama devletin bu konuda biraz daha duyarlı davranıp en azından engelli aileleri, e, seçilerek bunlar da mesakin hafifler olabilir, bir şeyler olabilir, onun işlerine de karışılmalı, onlar daha iyi bilir.
Evet.
Sigortaların ödenmesini isterim.
Evet sevgili seyirciler, gerçekten, e, biz her programda bunu işlemeye çalışıyoruz ama gerçekten çok önemli bir konu.
Çok büyük.
Yani içinde olanlar bunu çok iyi yaşıyorlar, çok iyi biliyorlar. İşte en açık, en açık örneği Vildan abla. E, otuz iki yıl hiçbir iş yapamadı. Şu anda elli beş yaşında hiçbir işe de giremez ve sosyal güvencesi yok. O, onun için bunlar ciddi anlamda sıkıntı. Bu yüzden, e, evde bakım maaşı alan annelerin, özellikle gerçekten ağır düzeyde engelli annelerinin sosyal güvencesini devlet ödese ve oğlunu kaybettikten sonra bu, e, annelerin emekli olması gerçekten çok önemli. Evet Vildan abla, Ali'yi kaybettikten sonra, e, çok hareketli hayatınız vardı Ali ile birlikte. Az önce de hiç uyumuyordunuz gece. Hatta bazen ben, e, fırsat bulunca gelip Ali'yi arabamla alıp gezdiriyordum. Biraz dinlen diye evde, e, bir iki saatte olsa dinleniyordun evde.
Allah razı olsun. Evet.
Ali'den sonra nasıl geçiyor hayat?
Ali'den sonra tabii bir boşluğa düşüyorsun. Ee, işte tarifi yok diyorum ya ben size. Mesela ben babamı kaybettim. Genç yaşta ablam öldü. Eşimi kaybettim. Ee, acılar beni öldürmedi. Daha kuvvetlendirdi. Hani eşim için çok matem tuttum. Evin direği hiçbir şeye benzemiyor derken ama Ali'nin tarifi nasıl böyle duyguları anlatılmaz yani.
Hı hı.
Allah Rabbim düşmanıma daha evlat acısı göster.
Amin. Evet Vildan abla, gerçekten, e, dokuz yıllık eşinizi kaybetmişsiniz. dokuz yıllık evliyken ardından yirmi beş yaşında ablanızı kaybetmişsiniz. Daha sonra babanızı kaybettiniz ve en sonunda evladınızı kaybettiniz.
Aynen öyle.
Ama çok pozitif bir insansınız. Yani hayatla barışıksınız. Bunu nasıl sağlıyorsunuz? Çok zor bir irade aslında bu.
Ya maneviyatını güçlendireceksin. E, bu, e, mesakin şerde hayır da Allah'tan diye bir hep biz öyle duyduk, öyle biliyoruz, öyle yetiştik. Bir Müslümanın da zaten öyle olması lazım. E, bu bunların bana bir imtihan olduğunu ve bunların da aşamayacak olsam Rabbim bana yüklemeyeceğini.
Verdiği yükün altında ezmeyeceğini bildiğim için, eee, işte biraz da deliliğe vurdurarak falan işte hayatın veyahut da senden daha böyle işte kötü demeyeyim de yalnız olmadığımı, herkesin başında olan şeyler olduğunu, herkesin bir imtihandan geçtiğini düşünerek daha pozitif bakıyorum. Biraz da sonradan işte çocuğumdan dolayı deliliğe vurduruyorum her şeyi.
Evet.
O yüzden pozitif oluyorum. E, bir de karşımdaki beni böyle pozitif gördükçe, e, tabii daha ben motive oluyorum, daha motive oluyorum. Bu sefer de sen daha kuvvetleniyorsun. Öyle oluyor. Ben kendi adıma söyleyeyim yani.
Yani e, sizinle e, çok sık e, görüştüğümüz dönemlerde Ali'nin sağlığında mesela ben e, size söylerdim, bazen çok sıkılırdınız, bunalırdınız. E, diyordum Vildan abla Ali'yi götürelim rehabilitasyona yatıralım kalsın orada. Aman sakın ben oğlumu vermem diyordunuz.
Hımm. Ayrılamazdım. Şimdi, hani, böyle, s eee, tabii sinirlendiğimiz zaman da oluyor.
Evet.
Biz sonuçta biz de insanız. Canımız sıkıldığı zaman da oluyor. Eee, bazen böyle bir şey söylüyorsun ama için o kadar sızlayarak söylüyorsun ki, eee, o andaki söylememen gereken sözleri de söylüyorsun ama, eee, pişman mısın? Pişman olmuyorsun. O anda yaşadığın. Ben kendim benim çocuğum çok ağır olduğu için, eee, kontrol edilmiyordu, doyumsuzdu. Ondan sonra uyku hiç uyumuyordu. Mesela histeri de çok kuvvetliydi Ali'nin. Ben, eee, oğlum çok bunaldım iyice, on dakikacık uyuyayım dediğimde on birinci dakika olmuyordu bizim için. onuncu dakikada hemen bir gelip beni uyandırıyordu yattığım yerden. Çok histeri kuvvetliydi. Hani zekâsı, eee, tamam ağır düzeyde ama ben diyorum ki bizden daha akıllılar. Bizden daha akıllılar ve bizi de böyle hani, eee, bizi çocuğumuz, eee, engelli deyip de mesela biz ona, eee, şey yaptığımız zaman, eee, parmağında oynatabiliyorlar insanı.
Evet.
Benim Ali öyleydi.
Evet sevgili seyirciler, gerçekten e, engellilik çok zor ama engelli annesi olmak gerçekten çok daha zor.
Zor değil.
Bakın e, biz bu programları yapıyoruz, bir gerçeğe dikkat çekmek için yapıyoruz. Aslında çok çileli hayatlar, çok e, gerçekten sıkıntılı hayatlar. E, şimdi e, söyleyeceğim yine Vildan abla çok duygulanacak. E, Vildan abla çok sık bir şekilde yani bir annenin yapmayacağı gereken bir duayı yapıyordu. Allah'ım evladımın canını benden önce alsın diyordu mesela. Niye öyle diyordunuz Vildan abla?
Şimdi, eee, Ali çok ağır olduğu için tamam kardeşi var, Allah razı olsun, bir kere değil bin kere ben evladım bakmaz diye değil. Hani kızım da çok Allah razı olsun bakardı ama, eee, işini değiştirmesi lazım, huzurunu kaçırırdı, her şey yapardı. Benim kimsem olmadığı için ben Ali'yle devamlı sürekli ilgilendiğim için, eee, biliyordum oğlumun geride kalmasını istemediğim. Bir de anne böyle gözünden ayrılsın istemiyor. Eee, hani güvenmiyor belki de biri bakamaz edemez diye. Belki de o yüzden öyle dua ediyor. Benden geriye kalmasın diye. Ya hastaneden çıktıktan sonra biz mesela ki, eee, geçen yıldan beri hep hastanede yatmıştık ölmeden bir yıl önce. Eee, normal gittik, oksijen makinesine bağlı, eee, çıktık hastaneden. Ben ondan sonra daha çok dua etmeye başladım. Çünkü çaresizsin yani. Çaresizlik o kadar zor bir şey ki elinden hiçbir şey gelmiyor. Oksijeni düşüyor, bir şey yapamıyorsun. Mesela ki Ali'nin ben hiç ağladığını bilmem, güldüğünü bilmem. Ali sadece bağırırdı. Ama orada Ali'nin gözyaşları akıyordu hastanede. Çok bir zor dönemdi. O yüzden daha çok dua ettim.
Rabbim dualarınızı kabul etti.
Çok şükür.
Evet Vildan abla, e, toplumda gerçekten bir engelli gerçeği var. Bu kaçınılmaz bir gerçek. E, siz de otuz iki yıl gerçekten bu e, gerçekle yüz yüze yaşadınız. Normal engelsiz insanlardan beklentileriniz, istekleriniz nelerdir bir engelli olarak, engelli annesi olarak?
Beklentimiz mesela ki ben daha önceki yıllarda çok böyle küçümseyerek bakmalarına, her şeye böyle o kadar zor geliyordu. Sonra sonra alışıyorsun zaten. Biz alışıyoruz. Ama ben isterim ki
Siz lafınızı da esirgemiyordunuz. Öyle tepki gösterenlere anında cevap veriyordunuz.
ben veriyordum, evet, veriyordum yani.
O huyunuzu çok beğeniyordum sizin.
Çünkü benim için çocuğum değerli. Ben yaşıyorsam, nefes alıyorsam, böyle sokağa çıkıp gezebiliyorsam benim çocuğum da gezmek ihtiyacı var zaten, gezmek zorunda. Ve ben hiç utanmıyordum. Çocuğumdan gurur duyuyordum. Her yere de gezdiriyordum. Zaten bağıra bağıra geziyorduk. Herkes bilir yani bizi Yenişehir'de. O yüzden de ben hani böyle acıyarak bakmasınlar. Engelli sözünü ben hiç sevmiyorum. Bizim çocuklarımız özel.
Evet.
Özel insanların durumuna düşeceklerini de bir düşünsünler. Ee, çok işte diyorum ya, böyle saygıyla, özenle bakılsın istiyorum ben ya. Onun da bir böyle karşıda sağlıklı bir birey gibi saygılı ve özenli bakmalarını isterim mesela ki.
Yani e, toplumda herkes bir engelli adayı.
Yardımcı olabilirler mesela ki. Hani e, şey bedensel engeller için bir yol verebilirler. E, bir kaldırıma çıkartabilirler. Gülümsemeleri bile bizim çocuklarımız için o kadar önemli ki, o kadar önemli yani.
Yenişehir Zihinsel ve Bedensel Engelliler Derneği'nde de yönetim kurulu üyesisiniz. De- dernekten sonra değişim oldu mu hayatınızda ya da engelli hayatınızda?
Oldu tabii. Biz en azından hani biz herkes kendi evinde olduğu için e, hiç kimse kimseyi görme şansı olmuyordu. Herkes kendi işte bir de diyorum ya hani psikolojikman yıkıldığımız için e, daha böyle e, topluma girmemiz sakıncalı oluyor. Derken sakıncalı değil de hani biz üzülüyoruz, yere çıkmak istemiyorduk.
Hı hı.
Ama dernekten sonra biz bir kocaman bir aile olduk. Kocaman aile olduk ve hepimiz birbirimizi motive etmeye başladık. Hepimiz birbirimizi mutlu etmeye başladık. Tabii bunda başkanımızın da çok bir faydası oldu yani. Allah razı olsun, bir kere değil bin kere. Ben zaten kendi kardeşimden ayrı görmem yani. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Hı hı.
O yüzden e, tabii çok büyük gelişmeler oldu. Kocaman aile olduk yani. Beraber eğlendik, beraber gezdik, yeri geldi beraber ağladık. E, daha da iyi olacağız ya. Bir pandemiden dolayı biraz böyle biraz kopuştuk gibi ama daha da iyi olacağız gibi geliyor bana benim.
Ben en çok şundan çekiniyordum. Ee, Ali'yi kaybettikten sonra sizin camiadan kopa, kopacağınızı biraz düşündüm ama gerçekten daha fazla sarıldınız e, engelli camiasına. Bugün e, yani Türkiye'nin neresinden olursa olsun bir engelli annesi sizi arasa işinizi gücünüzü bırakıp, bırakıp gideceğinizi biliyorum. Bu konuda gerçekten örnek bir annesiniz. Ben e, çok teşekkür ediyorum size. Gerçekten e, sağlığında Ali'ye çok iyi baktınız. Çok örnek bir anne oldunuz. Yenişehir'deki tüm engellilere annelik yaptınız.
E, sizin gibi insanların kıymetini bilmek lazım. En azından ben sizin kıymetinizi biliyorum. Yenişehir'de, Yenişehir'de sizin kıymetinizi biliyor.
Allah razı olsun.
Bu konuda hiç şüphem yok.
Allah razı olsun.
Yenişehir'deki yöneticiler de, idareciler de Ali'nin vefatından sonra geldiler ziyaretinize, e, sıkıntılarınızla ilgi, ilgilendiler.
Ben buna şeyim zaten eminim. Allah razı olsun herkesten. Rabbim şefaatine nail etsin.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok keyif aldım sohbetten. Yani en azından e, engelli annelerine mesaj verdiniz, engelsiz vatandaşlara mesaj verdiniz.
Ben de teşekkür ederim.
E, son olarak e, engellilere, engelli annelerine, normal engelsiz topluma vermek istediğin mesaj varsa onu alalım.
Şimdi mesaj vermek istemiyorum. Engelli ailelerine sadece e, az önce de dediğim gibi işte kabullensinler. Ondan sonraki zaten e, hayatları da kolaylaşıyor. Ben bunu kendi adıma söyleyeyim mesela ki e, kendileri de fark edecekler. E, onlar engelli değil, özel çocuklarımız. Ben şimdi dediniz ya az önce hani biraz bir sene geri kalır falan dedik, eve kapanır. Evet, sağlık probleminden dolayı eve kapandım. Ama şu anda ben her engelliye sarıldığımda
Hı. Özlüyor musun Ali'yi?
çok özlüyorum.
Özlemiyor musun hiç? Sevgili seyirciler, gerçekten e, toplumda bir gerçek, ciddi anlamda engelli gerçeği var ve bu gerçekle otuz iki yıl yüzleşmiş bir ablamızla birlikteydik. Ben e, Ali'nin sağlığından biliyorum, çok sık ziyaretlerine giderdim, Ali'yi eve ziyarete giderdim. Gerçekten e, çok temiz, çok güzel baktı evladına ama e, Rabbim bu kadar ömür vermiş Ali'ye. E, otuz iki yıl sonra aramızdan ayrıldı Ali. Şu anda Vildan ablanın birçok engelli evladı var. Gerçekten e, Yenişehir'de e, bütün engelli camiası Vildan ablayı sevip sayar, e, sıkıştıklarında Vildan ablayı ararlar.
Evet, Allah razı olsun.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben de teşekkür ettim.
E, Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Sağ olun Allah. Ağlamayacağım dedim.
Allah hepimizin yardımcısı olsun. E, inşallah toplumda e, engelsiz vatandaşlar e, bizim bu seslerimize kulak verirler ve engelleri daha kolay aşarız. Sizin gibi insanlara çok ihtiyacı var engelli camiasının.
Versinler zaten. Bir de söylenenleri mesela ki e, içine kapanıp da beklemesinler. Herkes bir yerden böyle bir e, bir şey öğrenirse onların için çok faydalı olacağı için herkes de konuşsunlar. Hiçbir sıkıntılarını içlerinde bırakmasınlar. Her bir sıkıntılarını anlasınlar yani. Ben bu yolda e, hiç aşama yol kat edemedi, kat edemediğim için diyorum ki anlatsınlar.
Aynen.
Söylesinler yani.
E, lütfen engelli camiasından kopmayın. Bu engelli camiasının size ihtiyacı var.
Kopmayacağım artık. Diyorum işte her bir özel çocuklarımıza sarıldıkça ben Ali'ye sarılıyorum. Ali'nin kokusunu kokluyorum. Çocuklarımız çok tatlı. Evet, her biri çok, evet masumlar.
Çok masumlar, çok temiz yürekliler.
Öyle.
Yani şu kirlenmiş dünyada en temiz gerçekten onlar.
Bence onlar zaten.
En temiz onlar.
Onlar. Belki biz İnşallah.
İnşallah cennette onlarla buluşuruz Vildan abla. Öyle diyorum. Bütün hedefimiz, bütün hayalimiz, bütün ideallerimiz bunlar aslında.
İnşallah. Allah Rabbim hepimizi şefaatine nail etsin diyeceğim işte öyle.
Tek derdimiz dua etmek. Hiç unutmuyorum, bir e, dini bir sohbet yapmıştık engelli annelerine. O zaman ilçemiz vaizi kulaklarını çınlatırım Kasım Kaya görevliydi.
Evet.
O gün öyle demişti. E, tek sıkıntı, mesela sen de biliyorsun, engelli annelerin en büyük sıkıntısı E, Allah bizi cezalandırdı mı bize bu evladı verdi diye düşünüyordu bazı engelli annelere. O soruyu sormuştuk biz o zaman ilçe vaizimize. Allah sizi ödüllendirdi demişti Kasım Hoca. İşte e, engelli annelere ne kadar günah da işlese öbür tarafta Sırat Köprüsü'nün karşısında Ya Rabbi bana çok baktı annem, hadi bakayım cennete diyecekler demişti. Hatta ben o zaman espri yapmıştım. Hocam bende engel yok, ne yapacağız? Hepsi sen alıp cennete götürecek demişti.
Evet, aynen öyle.
Bu duygularla yaşıyoruz. İnşallah güzel olacak sonu. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok keyif aldım. Allah yardımcın olsun.
Ben de teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bir kere daha ellerinden öpüyorum. Çok iyi bir annelik yaptın.
Allah razı olsun.
Evet sevgili seyirciler, gerçekten toplumdaki engelli gerçeğine dikkat çekmeye çalışıyoruz. Ben buradan bir kez daha Line T V ailesine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten tam engelli dostu bir televizyon Line T V. En azından bu bilinmeyen sorunları kamuoyuna aktarmaya çalışıyoruz. Önümüzdeki hafta başka bir Engelleri Aşanlar programında tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Hepinize mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.